Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu yeni başlayanlar için bu bilekliğimizin yapımını anlatacağım. Hem kolay, yeni başlayanlar için de e, güzel bir bileklik. Bunu iki türlü de, iki taraflı da kullanabilirsiniz. İki modeli de, hem arkasını hem önünü. Bilekliğimiz bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde duruyor. Şimdi hemen başlayalım. dört adet ellişer santimlik pembe ip kestim. Daha sonra bir beyaz, bunlar da birer metre olacak. Ee, bir beyaz ve bir pembe ip kestim. Ee, şu dördü ellişer santim, bunlar da birer metre olacak. Şimdi ipimizi biraz pay bırakıp bağlıyorum. İpinizi bir yere sabitleyin, kımıldamayacak şekilde. Şu şekilde, evet. <clears throat> Şöyle iplerimizi ayarlayalım. Kısa taraflar şu tarafta dursun. Uzun taraflar da bu tarafta. Beyazımızı, şu ikisi uzun olan iplerim, bunlar kısa olan iplerim. Beyazı başa doğru aldım. Şimdi hemen başlıyorum. Hemen başlıyorum. İlk beyazla başlıyoruz. İpimiz sol tarafa bakıyor. Her bir ipe ikişer düğüm atıyoruz. İpim biraz uzun olduğu için bir, iki. İlk başlarken bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Hava biraz sıcak. Bir, iki. Şöyle yukarıya doğru itiyoruz ipimizi. Şimdi tekrardan bir. Yeni başlayanlar bu şekilde yapabilir. Ben normal devam edeceğim. İpimizin şu kısmı sadece sol tarafa baksın. Soldan başladığımız için sol tarafa bakıyor. Bir, şöyle altından geçiriyoruz. Pembe ipimizi tutuyoruz ve beyaz ipimizi şu şekilde yukarı çekiyoruz. Tekrardan göstereyim yeni başlayanlar için.
Bir. Benim elim alışkın olduğu için sürekli aynı şeyi yapıyorum ama. iki. Şimdi bu beyaz ipimle şu anlık işim bitti. Şu. Onu bu tarafa alıyorum. Burada bekleyecek o. Şimdi diğer pembe uzun ipimle tekrar sol baştan başlıyorum. İpimi bu şekilde yaptım. Altından geçirdim. Şunu elimde tutuyorum. bir, iki. Sıradaki ipime de aynı şekilde bir, iki. Sıradaki ipime yine bir, iki. Sıradaki ipime bir, iki. Şimdi bakın bu beyaz ipime şu an bu sırada hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi geriye döneceğiz. Yani sağdan sola doğru gideceğiz. İpimi yine bu şekilde yaptım. Bakın ipim bu sefer sağ tarafta olduğum için sağ tarafa bakıyor. Hep sağa bakacak ipim. bir, iki. Tekrar ipim sağa bakacak. Sizler az önce gösterdiğim gibi yaparsanız kafanız karışmaz. bir. İpimin ucu sağa bakıyor. iki. Bu şekilde devam ediyorum. iki, bir. Artık modeli kuruyoruz. iki. Şimdi bu ipimi, pembe ipimi şöyle yukarıya doğru alıyorum. Şu an beyaz ipimle. Tekrar sağdan başlıyorum. Çerçevesini yapacağız şimdi. Yani şöyle göstereyim. Şu kısımlarını yapıyorum. Çok kolay, çok pratik. Yeni başlayanlar için de güzel bir model. bir, iki. Gördüğünüz gibi çerçevesi oluştu. Devam ediyoruz. Yine sağda ipimiz bir, iki.
Bir, iki. Neredeydi ipimiz? Sağda. Bakın sağa doğru alıyorum. Şu şekilde geçiriyorum ortasından ve yukarıya çekiyorum. Şimdi tekrar geriye döneceğim. Çünkü bu pembe ipim burada, biri bu tarafta, biri bu tarafta kalacak. Şimdi soldan. İpim sola bakacak. Yani iki pembe, ikişer kez, iki kez geçiş yapıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Tekrar sola bakıyor ipim. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi beyaz ipimi bıraktım. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi bu sefer yine pembe ipimle başlıyorum. Sola bakıyor ipimiz. Altından geçiriyorum. Bir, iki, bir, iki, bir ve iki, bir ve iki. Yani her renkten ikişer sıra, bir soldan bir sağdan geriye dönüyorum aynı ipi ve bu uzun diğer ipe hiç dokunmuyorum. Hangi renkse onunla gidip geliyorum. Bir, iki, ipimiz sola bakıyordu arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Şey pardon, sağa, sola diyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Yaptığımız işlem bu kadar. Bakın tekrar şöyle göstereyim yeni başlayanlar için. İpimiz sağ, yani iç tarafa bakıyor. Çünkü sağdan çalışıyoruz. Bir, iki. Şimdi bunu pembeyi bırakıyoruz. Beyaz. Yaptığımız işlem bu kadar basit. Şöyle tekrardan göstereyim. İpim uzun olduğu için biraz zorlanıyorum. Bu şekilde altından geçiriyorum. Pembe ipimi bırakmıyorum. iki, bir. Eliniz zaten sonradan yavaş yavaş alışacak arkadaşlar. Çok kolay. Öncelikle kolay modellerle başlayın. bir, iki, bir, iki. Her renkten ikişer sıra yapacağımız için şimdi tekrar geriye dönüyorum. Yani sol taraftan. İpim sola bakacak. bir, iki, bir, iki, bir, iki ve son. bir, iki. Evet, gördüğünüz gibi yaptığımız sadece işlemimiz bu. Gördüğünüz gibi bir tarafta pembe uzun ipim, bir tarafta da beyaz ipim oluyor. Yani iki pembe, bir soldan geliyoruz, bir sağdan gidiyoruz. Şimdi bunu soldan başlarken sağa geri götürüyoruz ipimizi. Tekrardan göstereyim. bir, iki, bir, iki, bir, iki ve son bir, iki. Şimdi sağdan sola gideceğim. Sağdan sola giderken de <clears throat> aynı yere yine bir, iki. Yaptığımız işlem dediğim gibi tekrar ediyorum. Sürekli böyle ilerliyor. İpimiz bakın bu şekilde olduğu zaman şöyle yapın. Tekrar göstereyim. Yani sağdan çalışırken şöyle şöyle yapın. Yani ipiniz sağa baksın. Sola çalışırken de sol tarafa. Tekrar gösteriyorum. Bir, iki. Yani işlemimiz arkadaşlar bu kadar. Şimdi tekrardan, şimdi bu ipim burada kalıyor. Pembeyi bitirdim. İki sıra yaptım. Şimdi tekrardan beyazla geçiş yapacağım. Beyazım nerede? Sağ tarafta. Bir, iki, bir ve iki. Bir ve iki, bir ve iki. Geriye dönüyorum. Bir, iki, bir, iki, bir ve iki, bir ve iki. Bu şekilde. Şöyle biraz da iteri, itelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Bu şekilde bundan sonra bu şekilde devam edecek. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.